Farklı kültürleri aynı amaç etrafında toplayan bir işbirliği, dünyamızı daha iyi bir yer haline getirmek için yeni bir yolculuk başlattılar. Son teknolojiyi kullanarak yeni bir dünyanın kapılarını birlikte açtılar. Posco Assan T S T bu yolda öncülük ediyor. Asya'dan Avrupa'ya yeni bir başarı hikayesi. Posco Assan T S T. G yirmi üyesi olan Türkiye, istikrarlı büyüme trendiyle ekonomide her yıl yeni rekorlar kırıyor. Coğrafi avantajıyla Doğu ve Batı'yı bağlayan Türkiye, Avrupa Birliği, Bağımsız Devletler Topluluğu, Orta Doğu ve Afrika bölgelerine kolaylıkla ulaşabiliyor. Türkiye, dünya ekonomisinde kilit bir oyuncu olarak yükseliyor. Türkiye ekonomisinin büyümesine paralel olarak paslanmaz çelik talebi de her geçen sene artıyor. Buna rağmen paslanmaz çelik ihtiyacının tamamı ithalat yoluyla karşılanıyor. Doğu Avrupa, Bağımsız Devletler Topluluğu, Orta Doğu, Kuzey Afrika ve çevre ülkeler paslanmaz çelik yetersizliğinden dolayı zorluk çekmektedir. Posco Assan T S T, pazarın artan talebini karşılamak üzere en son teknolojiyle kurulmuştur. Türkiye'nin ilk paslanmaz çelik soğuk haddeleme tesisi olan Posco Assan T S T, dünyanın en rekabetçi çelik firması olan POSCO, ülke ekonomisinin temel taşlarından biri olan Kibar Holding ve global bir ticari ağa sahip olan Daewoo International ortaklığıyla kurulmuştur. İzmit Kocaeli Asım Kibar Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alan Posco Assan T S T, hem asıl talebin olduğu beyaz eşya, mutfak ve otomotiv müşterilerine yakın olması açısından hem de ham madde ithalatı ve ürün ihracatı açısından iyi bir konuma sahiptir. Toplam yüz altmış dokuz bin metrekarelik alan üzerinde yıllık iki yüz bin tonu geçen üretim kapasitesine sahip olan Posco Assan T S T, haddeleme, tavlama ve son işlem hatlarıyla müşterilerin ihtiyaçlarını karşılayacak üretim gücüne sahiptir.
Müşteri taleplerini karşılamak için dünyanın en büyük bin beş yüz elli milimetre genişliğinde sürekli parlak tavlama hattı ve geniş saç haddeleyebilen yirmi merdaneli hadde makinesi gibi yeni hatlar kurulmuştur. sıfır nokta üç beş milimetre kalınlık ve maksimum bin beş yüz elli milimetre genişliğe kadar farklı ebatlarda yüksek kalitede soğuk haddelenmiş paslanmaz çelik ürünlerinin üretimi gerçekleştirilerek kolay ve düzenli tedarik edilmesi sağlanmaktadır. Üstelik tam otomasyona dayalı ekipmanlarla hataları en aza indirgeyerek en kaliteli ürünler üretilmektedir. Çevreye duyarlı ekipmanlar ve prosesler kullanılarak çevre dostu bir üretim tesisi olmanın gururunu yaşamaya devam edeceğiz. Posco Assan T S T, kapasite ve ekipmanlar açısından Türkiye'nin en iyi paslanmaz çelik üreticisi olacak, üstün teknolojisi ve kalite anlayışıyla yüzde yüz müşteri memnuniyetini sağlayacaktır. Posco Assan T S T, etkin kalite kontrolü, hızlı teslimat, güncel bilgi paylaşımı ve erken tedarikçi katılımı olarak adlandırılan E V I aktiviteleriyle müşterilerinin gereksinimlerini en iyi şekilde karşılamaktadır. Üstelik yarattığı iş imkanları, teknolojik gelişimi, üretim kapasitesi, dış ticaret dengesine sağladığı katkı ve sosyal sorumluluk projeleriyle Türkiye ile birlikte büyüyen bir şirket olacaktır. Türkiye ve Kore dostluğunun sembolü, Avrupa ve Asya'yı bağlayan bir paslanmaz çelik bölge üssü, dünyanın üstün paslanmaz çelik tedarikçisi Posco Assan T S T. Yenilikçiyiz. Sürekli iyileştirme için çalışırız. Müşterilerimiz ve Türkiye ile birlikte büyüyen başarılı bir iş ortağı olacağız. Beklentilerinizin üzerindeki standartlarımız, hayallerinizi aşan güvenilirliğimizle daha güzel bir dünyaya hep birlikte ulaşacağız. Asya'dan Avrupa'ya yeni bir başarı hikayesi. Posco Assan T S T.